Günaydın arkadaşlar. Çok yağmur yağıyor. Şimdi odamdan çıktım, kahvaltıya iniyorum arkadaşımla, <laughs> sınıf arkadaşım. Yemekhaneye gidiyoruz. Yemekhane biraz uzak olduğu için şemsiyemizle gidiyoruz. Şimdi ileri matematik dersine gidiyoruz. sekiz buçukta dersimiz başlıyor. Üç ders miydi? İki ders. Fakültemize geliyoruz. Bizimki üçüncü kat. Üçüncü kat olduğu için her gün bu merdivenlere çıkıyoruz arkadaşlar. Biraz karanlık şu an sabah olduğu için. Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz yoğundu çünkü endüstri mühendisliğinde çift anadala başladım ve artık derslere giriyorum. Herkese günaydın. Bugün günlerden perşembe ve bilgisayar programlamaya giriş bir dersimiz var. sekiz buçukta dersim olduğu için kahvaltı yapmaya yetişemedim. O yüzden sandviç aldım.
Yaklaşık olarak üç nokta on dörde yakın bir açılım geldi. İster bu yolla direkt yapın, isterseniz sek kullanın. Ama iki ayrı sek kullanmanızı istemiyorum burada. Bu sorudaki derdim benim buydu.
Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar programlamaya giriş bir dersinden çıktım. İstatistik bölümü dersimizdi. Şimdi mühendislik fakültesindeki fizik dersine gireceğim. Ama bu derste çakışıyor. Hocamızla konuştum. Hocamız da anlayış gösterdi. Şimdi fiziğe gidiyorum. Ara vermişlerdir diye tahmin ediyorum. Arada girmeye çalışacağım. O zaman sınıfta görüşürüz.
Yakın yerine yazarsam birisinin yarı çarpma sırasını bulabilirim. Şimdi
Evet arkadaşlar, fizik dersinden sonra İngilizce dersine girdim. İngilizce dersinden çıkıp odama geldim şimdi. Şimdi saatlerimiz iki buçuk. Tekrar hazırlanıp arkadaşımla dışarı sahile ineceğim. Şimdi aşağı iniyorum. Hazırım. Evet, şimdi tramvay bekliyoruz. Oradan sahile ineceğiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben istatistik bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Yakın zamanda endüstri mühendisliğinde çift anadala başladım. Orada da birinci sınıf öğrencisiyim. Çift anadal yapmak isteyenler için birinci sınıfın sonu ve ikinci sınıfın sonunda başvurabilirsiniz. Başvuru şartları da ganonuzun üç ve üç üstü olması ve alttan dersinizin olmaması gerekiyor. Bence güzel bir avantaj, bunu değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi bir kafeye gideceğiz. Ama hangisine gideceğimizi bilmiyoruz. Evet, bilmiyoruz. Rastgele seçeceğiz. Evet, şimdi kahvemizi aldık ve oturuyoruz. Çok güzel ya hava. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kafeden çıktık. Hava o kadar soğumuş ki gündüzden eser yok diyebilirim. <laughs> Deniz dalgaları da hızlanmaya başladı. Şimdi yurda doğru geçiyoruz. Geçip yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da odaya geçeriz. Şimdi yurda geldik. Yemekhaneye doğru yürüyoruz.
Herkese günaydın. Bugün günlerden cuma. Saat sekiz buçukta istatistik faaliyetlerin sınıflandırılması dersim var. Saat birde de kimya dersimiz var. Ona da ilk kez gireceğim. Evet, şimdi istatistik faaliyetlerin sınıflandırılması dersinden çıktım. Arkadaşlar hava o kadar güzel ki. Dün akşama doğru biraz soğumuştu ama bugün yine çok güzel ve ceketimi de çıkarttım. Bu şekilde oturuyorum. Saat birde kimya laboratuvarı dersim var. İlk kez laboratuvar dersime gireceğim endüstri mühendisliğinde. Şu an endüstri mühendisliği güzel gidiyor. Peki iki bölümü bir arada götürmek nasıl diye <laughs> soracak olursanız, endüstri mühendisliğinden zaten üç tane ders alıyorum. Genel kimya, fizik ve endüstri mühendisliğine giriş. Diğerlerinden muaf sayılıyorum. Yani çap yapmak evet birazcık zor gibi gözükebilir ama öyle her derste almıyoruz. Çünkü ortak bir sürü derslerimiz var. Şu anlık güzel gidiyor. Fakülteden fakülteye geçiyorum eğer e, o kısımları gördüyseniz. Bakalım ilerleyen süreçlerde de umarım bu şekilde gitmeye devam eder. Evet, lab dersindeyiz. Kimya.